Andre Onana doksan artı beşte yaptığı inanılmaz hatayla United taraftarlarını yine çileden çıkardı. FIFA bazı Türk kulüplerine transfer yasağı getirdi. Türkiye baharı beklerken kara teslim oldu. Gündemse yine yoğun. Gözaltına alınan gazeteciler Murat Ağırel ve Timur Soykan adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı. Ekrem İmamoğlu hakkında açılan iki ayrı dosya kapsamında bugün hakim karşısına çıktı. Akın Gürlek ve ihaleye fesat karıştırma soruşturmasında savunma yaptı. İstanbul'da üç kez seçim kazanmış biri olduğum için buradayım sözleri ise dikkat çekti. Cumhurbaşkanı Erdoğan ile DEM Parti arasında gerçekleşen görüşme yaklaşık bir buçuk saat sürdü. Benzine ikinci kez indirim geldi. Tarım ve Orman Bakanlığı ise taklit ve tağşiş listesinde güncelleme yaptı. Güncel listeye açıklama kısmındaki bağlantıdan ulaşabilirsiniz. Çin ve A B D arasındaki ticaret savaşı ise giderek sertleşiyor. Çin, A B D mallarına uygulanan gümrük vergisini yüzde yüz yirmi beşe çıkardı. Çinliler Trump'ın her şeyi kendi ülkemizde üretelim sözlerini tiye alan videolar paylaşmaya başladı. Jüpiter'den bakınca dünya dönüyor, gündem akıyor. Ben Emircan Avşar. Bir sonraki gündeme dek hoşça kalın.